Merhaba arkadaşlarım kanalımın değerli izleyicileri Kanalımıza hoş geldiniz yeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz Yayınlandığı günden itibaren konusuzluğu başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni karideri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videoları her de sizler için yeniden sunmaktayım. Beğenirsiniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım Beğendiğiniz arkadaşlarım, içeriyorsunuz arkadaşlarım, içer zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Güle güle arkadaşlarım. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.